Azıcık suda beklesin. Ay <laughs> göründü. <laughs> Göründü. Sen Derya, ne haber? Hoş geldin. Nasılsın? <laughs> Derya çok tatlısın ya. Uyuyor, uyuyor. Dişi ağrıyordu. Yattı uyudu. Ondan sonra aradım. İyilik benden de iyilik. Aha uyanmış. <laughs> Hoş geldin. Merhaba. Tatlım uyandırmaya çalıştım uyanmadın. Ama aradım seni. Aradım. Canım sıkıldı. Ludo'da azıcık takıldım. Ondan sonra da geldim. <laughs> Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. İkiniz de ilk geldiniz. Birinizden biriniz. Öyle mi? Dur dur. Neydi? Kalk. Dur. Kalk yerine yat mı dedi. <laughs> Genelde öyle olur ya. Aradım. Bak. <laughs> Anneye teşekkür ederiz. Anneye olmasa uyanasın yoktu. Kalk yerine yat. Değil mi, değil mi? Ben de. Bir de dürterler ya şöyle. <laughs> Deli dürter gibi. Tamam tamam yat sen yat. Dedim zaten. Tamam canım tamam tat. Olur. Merak etme fazla kalmam. Sen yat dinlen. Diş ağrısı başka bir şeye benzemez.
Valla yayın öncesi aradım. Eğer şey yapsaydın hiç yayınla falan alakam yoktu da. Canım. Benden de sana kalp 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 kalp. İkinci telefon şart. Yansın geceler. Sabah. Uşağım nerelisin sen bacım? Hmm. Hoş geldin. Antalyalıyım. İsmini de okuyabilsem. Ah keşke. Bu kadar küçük neden yazılıyor? Merhaba, hoş geldiniz. Yeni gelenler. Ekrana çift tıklayıp like atabilir misiniz? Abone olabilir misiniz? İyi geceleriniz olsun. Yalnız çok güzel. Uşağım diyor. Nerolusun sen bacım? Fırat hoş geldin. Tamam. Tamam. Ya bugün yaptığım yayınların hiçbirinden bir şey anlamadım da. Yani son bir açayım dedim ondan. Anlıyor musun? Fırat'a bile selam veriyor. Aleyküm selam Fırat. Okey. Bizler iyiyiz. Sen nasılsın? İyi geceler. Spam yapmıyor hayatım. İleri geri şey yapıyor ya git. Spam yapmıyor. O kaydırdıkça oluyor. O selam olayı var ya, geziyor geziyor geliyor, o zaman oluyor o selam.
Ondan spam yapmıyor. Başka yayınlara bakıyor bakıyor geliyor. Anlıyor musun? Ondan oluyor. Oy oy oy. Bakarım duruma vaziyete göre kapatırım. Sen şey yapma, merak etme, oldu mu? Eşeğin küçüğü spa diyeceğim şimdi. <laughs> Hey Allah'ım, spam ne ya? Başka bir ad verememiş mi YouTube buna ya? Gel de yat, yatabilirsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aklı burada kalacak. Evet, aynen öyle. Şu an aynı şeyi ben de düşündüm Derya. Diyor zaten, yazdı. Gel de yat yatabilirsen. Abim yanımda döver herkesi. <laughs> Değil mi abicim?
Tabii.
Abim tabii diyor.
Sıradan geçirim. Dayaktan, silleden, tokattan, tokat manyağı yaparım.
Aman abi ya.
İşimiz latife ya. Kimseyle kavga etmeyiz.
Abim beni korur, merak etme. <laughs> Şey yapalım abi. Sana da yayın açalım. Ya yayın açalım. Sana da hesap açalım. Sen karşıdan.
Yok ya.
<laughs> Şşt kardeşim <laughs> abi. Derya. <laughs> Abiye selam diyor Derya. Aleyküm selam.
Benden de selamlar. Bil mukabele.
Abim korur kollar beni, merak etme. Bak şimdi ben derim şurada. Aha şu bana şey yapıyor derim. Vallahi
Tokat manyağı yaparım.
sen yat yat gönül. <laughs> Aşkım Kürşat'ın <laughs> Aşkım Kürşat'ın selam. Aşkımın selamı var diyecek.
Aleykümselam. Benden de selamlar. Bil mukabele.
Abimin de selam var Kürşat.
İnşaat mı olmuş?
Duydun değil mi? İnşaat ne oldu diyor abim. Derya boş ver. Yiğit. Kendine gel Yiğit. Silmeyeyim, iletişim yapmasın diyorum adam.
Tamam canım, tamam, anlaşıldı. Birazdan kapatıyorum, tamam mı? Tamam, sakin ol. Tamam tatlım, tamam, kapatıyorum kapatıyorum, tamam. Anladım. Tamam, kapatıyorum, tamam, hadi. Ya dedim ya bugün bir şey anlamadım. İyi geceler Derya. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Öptüm canım. Hadi iyi geceler. Hayatım öptüm. Hadi bay bay. Adam haklı bu saatten sonra. Tamam. Tamamen mi gizleyeceğim? Tamam. Tamam. Tamamen gizleyeceğim. Rahat vermiyorlar ya. Vallahi billahi rahat vermiyorlar ya. Özellikle geliyorlar ya. <laughs> Abin göründü. Abim de sinek derdine düştü. Hadi bakalım, görüşürüz. Kapattım ben. Yazık, Derya da sohbete muhabbete geldi. Gündüz doğru düzgün ne konuşabildik ne bir şey yapabildik. Yayınlar gerçekten bugün bir tuhaftı. Onun da tadı kaçtı. Tamam, ben kapatıyorum Derya'cığım. Haklı haklı. Ne diyelim şimdi? Dedi ya bu saatten sonrası normali gelmez diye. Halbuki dediğimde hayırlı cumalar. Evet, aynen öyle, aynen öyle, doğru. Tanıdık da gelse zaten aşağıya iner. Yukarıda çatıda durmaz. Tamam, kapatıyorum. Telefona bak, oldu mu?
Görüşürüz. Tamam. Emin, hoş geldin ama kapatıyoruz yayını. Rahat vermiyorlar, huzursuz ediyorlar. Hay kurunun yanında yaşının yanında kurun, <laughs> kurunun yanında yaş da <laughs> olmadı. Çıkmadı. Hadi kapattım ben. Görüşürüz.